Herkese günaydın arkadaşlar. Değerli dostlar, izleyenler. Ee, Şubat bir itibariyle dediğim gibi Gıdıklı kanalında bazı şeyler paylaşacağız. Yani bununla beraber koca olanımız bu tabi. Tanıştırayım önce. Ben de Devrim. Devrim Çetin. Koca olanla beraber nakliye yapıyoruz. Yozgat'ın şirin bir ilçesinde yaşıyoruz biz. ÇAYIRALAN. Aslında köy. Modern bir köy burası. Burada yaşadıklarımızı, gördüklerimizi, görmediklerimizi, yaptıklarımızı, yapmadıklarımızı size aktarmaya çalışacağız. Yani YouTube kanalımız var. Ee, Gıdıklı. Bugün işe gidiyoruz işte. Bakalım neler yapacağız. Size de göstereceğim zaten ilerleyen zamanda. Yani e, yer yer çekeceğim. Size aktaracağım. E, yeri gelecek güleceğiz. Yeri gelecek neşeleneceğiz. Bilmiyorum yani gördüklerimizi size aktarmaya çalışacağız. Mutlu seyirler, iyi seyirler.
Ana Akif diyordu ya çekmişti.
Evet, Curalı'dayız. Keten'in oğlunu alacağız. Doçumuz, koca olanımız. Bunlar Keten'in yaverler, Mehmet'in yaver. Curalı'da son çare. Bağdın'daki değil, Curalı'da bu. Son çare. Akif Bey bu da gelen. Bu da Ketengillerden Mehmet'in küçüğü. Aralarında ne var bilmiyorum. Benim Mehmet'le işim var ama bunu bekliyoruz. Niye bekliyoruz onu bilmiyorum. Bunu alacağız, Turlan'a geçeceğiz. Söylemek istediğim bir şey var mı Akif Bey? Turlan'dayız arkadaşlar. Turlan, Sinan Ağa'nın ahırı. Maşallah inekler bunlar da. Maşallah maşallah. Tosun da zorluymuş.
İsteyene satılır.
Hemen satılırmış arkadaşlar. Evet, bu ineğe götüreceğiz.
He? Anladınız ki. İki yüzü geçer.
He?
İki yüzü geçer.
iki yüz elli gelmez mi bu? Ha! Bu da Sinan ağamız.
Ha.
YouTube kanalına abi seyircilerime bir şey der misin?
Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı sabahlar olsun. Allah'a emanet olun. Bu işler bizim işimiz arkadaşlar.
İşi, işin gücün rast gelsin abim.
Sağ ol baba.
Ketenin oğlu önünde gidiyor.
Şimdi Aldemirci'ye geçeceğiz buradan. Oradan da sekiz tane koyun alıp Cavlak'a götüreceğiz.
Cinnet gibi buz.
Ha.
Kuyruğunu kır.
Çıkar çıkar bu inek.
Kuyruğunu kır lan şunu arkadan.
Ha.
Kır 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 kuyruğunu kır.
Kırmaya gerek yok abi. Çıkar bu inek akıllı.
Maşallah maşallah. Maşallah.
Sıkı bağla ketenin oğlu.
Allah utandırmasın abi.
Amin cem cümlemiz abim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gel yeğenim gel. Bak.
Bu işimiz de böyle arkadaşlar. Rezilliğin biri bin para.
Bak oraya.
Şeyde çadırda otlarlar yiyorsa başımıza aşağılırız. Da, davara yiyen yiyinti veriyorlardı oğlum.
Ağaçlayı yap.
Bunlar yemedi. Davara indirdik arkadaşlar. Koca kızımız bu da.
Kaç.
Esa ya oğlum yıllarıyla göndermiş ha.
He?
Yıllarıyla göndermiş.
Bu olmasaydı yükleyemez o.
Maşallah maşallah. Çek. Yavrum ta aşağı. Tut dineni nasıl. Tut. Dayan. Ayağa yolun. Çekilin lan, çekil lan.
Kaç oradan.
Çek.
Hadi anam.
Yardım et yardım.
Yardım et.
Destekle, destekle, destekle.
Tut şuna.
Hadi.
Hadi. Oha.
Çek Ali. Çek.
Ha.
Durmuyor lan.
Oha.
Geldi. Dur hele.
Oha.
İnciklerine vur, incikler. İnciklerine vur, toplar geldi.
Geç Mahmut abi. Şu geç abi şöyle karşıya.
Geç.
Geç tut şunu şuradan.
Mehmet geç.
Tut. Arkaya kaldırmazsam o inek biner mi ya?
Bu da kara kızımız.
Ver.
Şu demiri yana at kardeşim.
Şu yanına at da ayağına gel.
Bu da ketenin oğlu.
Lan dur gayrı ya.